Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ay şuradaki yıldız var ya, göremedim, görünmüyor şu anlık ama şimdi göstereceğim, göreceksiniz. Zaten herkes biliyordur bu yıldızı. Bugün onu takip edeceğiz. Ne yapıyor, ne yapıyor çok merak ettim çünkü. Ben ilk öncelikle motoruma bineceğim. Bastım. Tekrar bastım. Ve nereye gidiyor? Robotun üstüne gitti. Uçağımıza binelim. Tamam. Buraya tıkladık. Geri motorumuza geçelim. Nereye gitti ya? Kaybettim. Yıldız, yıldız. Neredesin yıldız? Arkadaşlar yıldızı kaybettim ya. Bulacağım, pes etmek yok. Ha, buldum. Buraya geldi. Sonra oraya gitti. Burada. Okulun önünde bekliyor. Şimdi onu tekrar takip ediyorum. Kuaförün oraya gitti. Kuaförden nereye gidiyor? Senin ne işin var Allah için ya? İnelim. Tamam. Bu buraya girdi. Tıkladım. Ne yapıyor ya? Kaybedeceğim. Kaybettim. Sayılır diyecektim de heh, buldum. Nereye gidiyor? Tamam. Nerede yani? Tamam, şimdi ben ner- nereye gittiğini çözdüm. Evet, orada. Ben oralara falan girmeyeceğim. Diyecektim, buradaymış. Ben içeriye girdi sandım. İçeriye girdi ama ben girmeyeceğim. Böyle çıkmak istiyorum.
Ben şunu biliyorum ki benim kafam birazcık şey ya. Asansör varken niye ben buradan çıkıyorum? Yani ne alaka? Aha buldum. Nereye gidiyorsun? Dur. Yine görüyorum. Görüyorum. Nereye gitti? E bu, bu yine buraya geldi. Farklı yere mi gidecek? Tekrar bir takip edelim. Tıkladım. Tıklayamadım. Tıkladım. Yine okula gitti. Bu sefer farklı yere gidebilir diye kontrol ediyorum. Tıkladım. Bastım. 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 Geri dönüyor. Buradan uçağı çıkartayım hemen. Birazcık hızlı yüklense. Nerede? Yıldız. Ya burada değilmiş. Ama bu tarafa doğru geldi. Bakalım. Neredesin yıldız? Şimdi yukarıya çıkacağım ben.
Yukarıda da yok ya. Bu nereye gitti ya? Arkadaşlar şunu öğrenmiş olduk ki iki kere deneyince herhalde tekrardan buraya dönüyor diyeceğim de burada da yok. Bu yıldızın e, gizemi var bence ya. Özel bir gizemi var. Ben bu gizemi bulacağım en yakın zamanda. Ee, arkadaşlar benim videom bu kadardı demiyorum tabii ki de. Çekiliş sonuçlarını e, buralara bir yerlere koyarım ben. Yukarıya bir yere. Oradan çekilişi kazanan kişiler petleri alabilir ama takas hesabımdaki bu petin daha çekilişi bitmedi. Yarına kadar bekliyorum. Yarın da kimse çekilişe katılmazsa çekilişi kazanan kişi belli olacak. O zaman arkadaşlar benim videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika. <laughs> Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. elli abone olmama çok az kaldı. Bir abone kaldı. elli abone olmamı e, elma e, konuşamadım. Çok özür dilerim. elli abone olmamı sağlarsanız çok sevinirim. Ve görüşürüz.